Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümde sizlere sizlerden gelen soruların doğrultusunda bir video hazırlamak istedim. Ve sorularınızı okuduğum zaman da bunun ortak noktasının narsist bir anne babanın yanındaki çocuklar ve onların durumları olduğunu gördüm. Ve bu nedenle de narsist bir anne ya da babanın yanındaki çocukları karşı yapılması gerekenler ya da bu çocukların durumlarını anlayabilmek adına nasıl yardımcı olunabileceği konusunda birkaç paylaşımım, önerim olacak. Şimdi öncelikle şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Biliyorsunuz narsist kişilik bozukluğuna sahip bir birey öncelikle ve kesinlikle empatiden yoksun bir birey olacağı için çocuklarına karşı da bu empati noksanlığını kullanacak, daha doğrusu empati kuramayacaktır. Yani çocuklarının ihtiyacı doğrultusunda hareket etmesi imkansız olacaktır. Eğer ailedeki anne ya da babadan birisi narsistse, ki genelde böyle olur, narsist bir partner, eş, narsist olmayan empatisi çok güçlü bir bireyi evlilik için ya da birliktelik için tercih eder. Şimdi böyle olunca aileye baktığımızda birisi aşırı empat, yani empati yüklü bir birey, diğeri de tam tersi hiç empatiden yoksun, empati kuramayan bir birey olarak aileyi oluşturuyorlar. Şimdi bunların ortasında doğan çocuk tabii ki doğan çocuğun empati kurulamadığını algılayan da yine aşırı empatisi olan taraf oluyor. Yani bu anne olur, baba olur, narsist baba ya da narsist anneden gelen o empatisiz davranış biçimlerinden dolayı da rahatsız olur ve çocuğunun içinde bulunduğu durum onu ne yapar? Üzer, kahreder ve isyana sürükler, karşı gelir, bağırır, çağırır vesaire. Şimdi narsist açısından bakacak olursak onun gözünde olay şöyledir. O zaten yanındaki kişileri, eşini bile seçerken bir vitrin, kendini tamamlayan bir özelliği olan, yüksek özellikleri olan birilerini seçtiği için çocuklarından da aynı beklentiyi geliştirir. Yani çocukları da onun oluşturduğu vitrini tamamlayacak düzeyde Çok başarılı, özel ve farklı olmaları gerekir. Yani normal sıradan bir çocuk onlar için kabul edilemez. Onlar için aşağılanılacak bir durumdur. Böyle olduğunda da ne yapar? Çocuğa tavrını koyar. Bu tavır da sevgisizliktir. Yani bir narsist kişi eğer karşısındaki kişiyi zaten, hani şöyle diyeyim, narsist kişi evlendiği kişide, birlikte yaşadığı kişiyi bile kendine bir ayna olarak alır. Yani kendi aynası olmasını ister ki devamlı onun işte gücünü, kendi güzelliğini yansıtsın. Onun içteki o değersizliğini örtüp değerli olduğunu göstersin. Onu ister. Eğer bu kişi ayna görevini yapmaktan vazgeçerse, yani kendi değerlerini ortaya koymaya çalışırsa da narsist hemen onu ne yapar zaten? Ondan kaçar, onu daha doğrusu başka bir aynayla değiştirme gereği duyar ve onu kırar, parçalar, aşağılar, kötüler. Çünkü o ne ister? O ayna sizseniz eğer, baktığında devamlı onun güzel taraflarını, onu pohpohlayacak, onu övecek bir durumda olmanız gerekiyor. Yani bu şeye benziyor biraz da, şu kraliçeyle, kraliçenin o prensesle kendini kıyasladığında aynaya bakıp da ayna ayna söyle bana, var mı bu dünyada benden daha başka, daha güzel gibi bir tekerlemesi vardır. Ayna da ona evet en güzel sizsiniz, en büyük sizsiniz, sizden daha güzeli yok dediğinde rahatlaması gibi. Narsistin yaklaşımı böyledir. Yani yanında yaşadığı kişi ona hep bunu söylemelidir. Sizden daha iyisi, sizden daha güzeli, sizden daha değerlisi yok. Yani orada siz nesnesinizdir, nesneleştirilmişsinizdir, bir aynasınızdır. Dolayısıyla da sizin kendinizle ilgili bir değer öne sürmeniz, kendinizle ilgili bir şeylerden söz etmeniz imkansızdır. Yapmamanız gerekir zaten. Eğer böyle bir şeye kalkıştığınızda da narsist size karşı çok büyük tepki verir. İşte sizi kırar, parçalar ya da sizi yok sayar. O kendi daha önceki videolarımda paylaştığım taktiklerini kullanmaya çalışır. İşte aşağılama yöntemleri, stratejileri, sessizliği, küskünlüğü yok saymalarıyla, başkalarının yanında sizi aşağılamalarıyla, yani sizi zaten mahveder.
Şimdi böyle bir durumda aynı şeyi çocuklar için de geçerli. Ne yazık ki aynı empatisizliği onlar için de kuracağı için onları da kendinden bir parça, kendi uzantısı gibi algılar. Yani o çocuklar da onun için aslında siz de öylesinizdir. Onun bir kolu, bacağı gibisinizdir. Ve bu kol bacak ona iyi hizmet etmediği zaman, ona yaraşır bir şekilde davranmadığı bir şey olduğu zaman da onu ne yapar? Ona karşı olan şeyin ilgisini keser, sinirlenir, kızar ve ona layık bir şekilde olması gerekir. Yani o kol bacağında o çıkıntının ona layık olması gerekir. Çocuklar da bunun bir temsilcisi olduğu için kızı ya da oğlu çok başarılı olması gerekir. Ya da işte onun istediği yönde özel olduğunu çevreye ispatlaması gerekir. Yani böyle özel bir baba ya annenin böyle bir özel bir çocuğu olmalıdır. Bu nedenle de aşırı bir beklenti yükler çocukların üzerine. Çocuk böyle durumlarda başarılı olduğu zaman ne yapar? Evet, övgü alır. İşte babasının kızı ya da annesinin oğlu gibilerinden övgüyü alır ama en küçük bir başarısızlıkta hemen ne olur? Sevgisini narsist ebeveyn keser. Ve onu sevgi göstermeyerek zaten sevgisi de yine de hani gerçek bir sevgi olmadığı için, işte onu kendini güzel yansıtmadığı için bir ayna olarak ele alırsak yine çocukları da ona kendinin kötü olduğunu gösteriyor. Çünkü orada kendinin bir parçası gibi gördüğü için çocuk orada başarısızsa, işte ne bileyim işte davranışlarında böyle istediği gibi değilse ne yapacaktır? Hemen çocuğu cezalandırma yoluna gidecektir. Sevgisiz davranacaktır. Çocuk da zaten şimdi en büyük özelliği nedir? Anne ya da babadan öyle bir güven alsın ki şartsız koşulsuz sevilmek ister. Şimdi bu şartlı sevilmeye giriyor işin içine. Yani sen başarılı olursan, şunu şunu yaparsan, bilmem ne işte evi temizlersen, bu genelde narsist annelerde olur. Kızını işte evi onun üzerine yıkar. Ev tertemiz olacak, titiz olacaksın, şöyle dolabını böyle yapacaksın gibilerinden, şunu yaparsan ben seni sevgi gösterisinde bulunur örneğin. Onun dışında göstermez. Ya da kızı kiloludur. Kilosu konusunda onu şey yapar. İşte sen asla şey yapamayız. Çünkü aynı gösterilen ayna onun vitrinini zenginleştirmiyordur.
Bakar şişman bir çocuk hiç kendine yaraşır bir şekilde değildir. Şişman, üstelik bir de başarısızsa çocuk okulda daha çok onu aşağılama yöntemine gider. Onu daha çok sevgisizliğiyle, ilgisizliğiyle cezalandırır. Çünkü o ona ait olamaz. Ona ait olan bir çocuk özel olmalıdır, farklı olmalıdır ve onun yansıması, kendisine olan yansımasında kendinden bir şeyler alıp gitmemesi gerekir. Şimdi böyle bir çocuk olduğu zaman da çocuk ne yazık ki tabii ki bu şartsız ve koşulsuz sevgi beslediği anne ya da babasından bu tür bir tavırla karşılaştığı zaman kendini zaten devamlı böyle o diken üstünde hissetme olayını sevilebilmek için bir şeyler yapması, bir şeyler yapması gerektiğine inanır ve böyle olunca da bir özgüven yitikliğine sebep olur. Zaten narsist anne ya da babanın çocuklarında eninde sonunda bu kanıtlanmış bir bulgudur. Aşırı bir özgüven yitikliğine neden olur. İçte gizledikleri bile olsa aşırı bir özgüven yitikliği, kaygı düşüklüğü ve kendi gerçek benliklerinde bir sapmaların olduğu kaydedilmiştir. Çünkü yani düşündüğümüz zaman insan en çok koşulsuz sevildiği ya da öyle olduğunu düşündüğü, öyle olması gereken bir ortamda, aile ortamında düşünün, şartlı bir şekilde seviliyorsunuz. İşte kilolarını verirsen ben seni seveceğim ya da işte şu evi her gün tertemiz yaparsan sen benim için değerli olacaksın. Okulda şu kadar başarıyı gösterirsen, şu okula gidersen başarılı olacaksın. Ki bu evlenirken bile genç hale geldiklerinde evlilik için seçtiği kişilerde bile karışma gereği duyarlar. Onlar da vitrinin bir parçası haline gelecektir çünkü. Çocukta da bu aşırı bir neye neden olur? Psikolojik problemler üretmesine neden olur ve çocuk zamanla bu eksikliğini ileriki yaşamlarında da ortaya çıktığını görür. Bu hep böyle şartlı bir sevgiyi sevgiden kaçmak ister, sevgilere güvenemez, sevildiğine inanamaz. Dediğim daha önceki videomda da söylediğim gibi ya o da narsistik özellikler geliştirmeye başlar, sahte bir özbenlik geliştirir ya da gerçekten içten içe çok büyük bu özgüven kaybına girer, güvensizlik ve şüphe, endişe içinde yaşar. Bir başkasına, bir başkalarına güvenemez kolay kolay.
Ya da çok nadir olarak da bazı çocuklar kendilerini kurtarabilirler. Ama dediğim gibi ortadaki çocuktur sonuçta. Çocuklar doğruyu yanlışı nereden öğreniyorlar? Anne babalarından öğreniyorlar. Ki bu doğru yanlış da değil, bu bir his. Çocuk hissediyor, sevilmediğini algıladığı zaman ve her şeyde eleştirildiği zaman, özel olmadığını hissettirildiği zaman çocukta zaten çok büyük bir özgüven kaybı yaşanıyor. Şimdi böyle bir durumda nelerin yapılması gerektiği konusunda gerçekten şunu şunu yapın gibi bir şey getirmek çok zor. Çünkü zaten narsist bir anne ya da babanın eşi, yanındaki diğer birey, empat olan, empatisi çok güçlü olan bir birey için zaten ayakta kalmak başlı başına bir problemdir. Çünkü o da aşırı onaycılık istediği için, bağımlı bir ilişki geliştirdiği için de zaten eşiyle olan savaşımında çok güç bir durumdadır. Kendisi zor ayakta duruyordur. Olayın farkına vardığında bile, narsist bir eşi olduğunu farkına vardığında bile bu duygularına sahip çıkması, kendini kontrol etmesi zor olacaktır. Bir de bu çocuğunu gördüğü zaman çocuğuna karşı davranış biçimlerinin çok farklı, şartlı olduğunu gördüğü zaman, empatisiz olduğunu gördüğü zaman ne yapacaktır? O sakin olmaya çalışan anne ya da baba birdenbire artık kendini bağırıp çağırırken, çocuğunu savunurken ya da onu eleştirirken bulacaktır. Ki bu narsist bireyin en çok istediği şeydir. Sizi o hale sokmaktır. Sizi işte böyle değersizleştirmiş oluyor. Dolayısıyla yani siz öyle belki de çok büyük bir kampaninin, bir şirketin başında yönetici bile olsanız böyle bir duruma getirip sizin nereden nasıl bu hale getirdiğini görmenin zevkini yaşayıp kendi değersizliğini sizi öyle ezerek, sizi yok ederek daha doğrusu o aynada yine kendini görmek için gerçekleşti. Bunu yaptığı bir zamanda bir aile şeyin içinde çocuğunuzu korumak işi gerçekten zor olacak. Çünkü kimden neyi nasıl koruyorsunuz olayı var. Çünkü sonuçta baba ya da anne ise onu aşağılamanız, onun kötü bir birey olduğunu anlatmanız bile çocukta yine ne etkisi yaratacaktır? Yine de bir baba anne şemasını direkt kırmanıza neden olacaktır ki bu sakıncalı bir durumdur. Bunu da yapmanız söylenemez. Ama Bir şekilde çocuğunuzun düştüğü durumlarda ona bazı taktikler verebilirsiniz. Örneğin babasını eleştirmemesini ya da annesini eleştirmemesi, onunla tartışmaya girmemesini, o bir şeyi uzattığı zaman oradan hemen ayrılmasını ya da onunla fazla böyle duygusal bir şeylerini paylaşmamasını söyleyebilirsiniz. Zaten bir şey söylemeniz de gerek kalmaz. Çocuk bunu kendi deneyimleriyle zaman içinde öğrenecektir. Ama şurada çok büyük bir yanılgıya düşüyor çocuklar. Bir anne ya da baba şeması var toplumumuzda. Yani anne ya da baba ne yapar? Çocuklarını çok iyi anlar, şartsız koşulsuz sever. Ama böyle çocuklar, annesi ya da babası narsist olan bir çocuk bu duygunun karmaşası içine girer. Bir yanda kendini suçlu hisseder anne babasına karşı duyduğu, çünkü alttan alta da bir öfke duygusu geliştirdiği için, diğer yandan da daha önceki videomda da açıkladığım gibi toplumsal bir yük, anne baba şeması vardır. Çünkü çevrede gördüğü anne ya da babalar, arkadaşlarının anne babalarında o koşulsuz sevmeyi görmüştür ve kafasında soru işaretleri oluşmaya başlar ve kendine de bu soruyu yönlendirir. Der ki bende mi bir eksiklik var, ben mi yanlış yapıyorum gibilerinden o yetersiz özgüvenini bir türlü dolduramaz, bir türlü onunla baş edemez. Büyür gider, eğer anne babasının narsistik kişilik özelliğine sahip olduğunu da anlayamazsa bir ömür boyu bu suçluluk duyguları arasında, öfke nöbetleri arasında kafasını bir yer duvarlara çarpa çarpa hayatına devam eder. Çünkü o anneden ya da babadan o şartsız koşulsuz sevgiyi asla alamaz. O beklediği empati duygusu da asla gelişmeyeceği için hiçbir zaman duygusal açlıklarının doyurulması için bir karşılık bulamaz. Videomu arkadaşlar burada son vermek istiyorum. Ama son vermeden önce şunu da ekleyeyim tekrar. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysanız, direkt istismara uğradığını görüyorsanız çocuklarınızın, lütfen çocuklarınıza belki hani aile dışından başka bir birey, halası Ya da artık yakın bulduğunuz, güvendiğiniz birisinin onunla konuşması, işte baban ya da annen işte biraz hani onun söylediği şeyi ciddiye alma. Aslında sen çok başarılısın. Orada şunu yapman da gerekmiyor. Aslında seni seviyor ama işte bunun beklentisi farklı. Senin böyle olmanı istiyor. Sakın bunu yanlış anlama gibi sözlerle oturup çocukla konuşabilir. Ona işte bazı taktikler, stratejiler söylenebilir. Hani işte baban ya da annen sana bağırmaya başladı, seni suçlamaya başladığında orada durma, uzaklaş, sakin ol, üstüne alma. Aslında o sana söylediği şeyler seninle ilgisi yok. Sen çok akıllı bir çocuksun, çok zeki bir çocuksun. İşte başarılı, çok başarılı olman gerekmiyor. Her bardağın aldığı kadar bir su vardır. Senin yapacak olduğun şeyde yani daha fazlası beklenemez. Ben seni her koşulda seviyorum gibilerinden diğer partnerin ya da diğer partnerin yakınının birisi, güvendikleri birisi çocukla böyle konuşabilir. Bir nebze de olsun çocuğun kafasındaki oluşmaya başladığı soru işaretleri dağıtılabilir. Çünkü dediğim gibi çocuk yavaş yavaş diğer anne babalarla kendi anne babasını karşılaştırma yoluna gidecektir. Aklında soru işaretleri olacaktır. Dolduramadığı bölgeleri kendinde kusurlar arayarak doldurmaya çalışacaktır. Buna neden olmamak için diğer partnerin empati yüklü olan partnerin, anne ya da babanın çocuğuyla bu durumları özel bir şekilde konuşması gerekir. Tabii konuşurken yine de diğer narsistik partneri aşağılamadan, fazla hani onun, o çocuğun gözündeki anne baba şemasını kırmadan yapmak gerekir. Gerçekten çok zor bir iş. Hani böyle ince bir buz üstünde yürümek gibi bir iş. Çok dikkat edilmesi gereken durumlar var. Artık bu olayları çok da işinden çıkamadığınız zaman da mutlaka profesyonel bir yardım da alabilirsiniz bir psikologdan, durumla nasıl baş edeceğinize dair. Çünkü buradan ben genel şeylerden söz ediyorum ama birebir olduğu zaman daha stratejik nasıl tavırlar takınmanız gerektiği konusunda, neler yapmanız konusunda daha detaylı durumunuzla ilgili konuşulabilir ve öğrenilebilir.
Evet arkadaşlar, bu konu benim de gerçekten hani canımı sıkan bir konu. Çünkü narsistik kişilik bozukluğuna sahip kişiler hızla çoğalıyor. Yapılan son araştırmalara göre her 6 kişiden birisi narsistik kişilik bozukluğuna sahip ne yazık ki. O nedenle de bunları tanımamız, bu kişilere karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Kendimizi ve sevdiklerimizi elbette. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu ve mutlu günleriniz olsun. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen noktasına, düğmesine basın. Ve lütfen yorumlarınızı yazın, sorularınızı yazın. Ben dediğim gibi genel sorular neyse onlar üzerinde hep diğer bir videoyu oluşturmayı düşünüyorum. Bu narsistik kişilik bozukluğu konusu anladığım kadarıyla çok öğrenilmesi gereken bir konu ve bu konu üzerinde ben daha çok gideceğim. Başka konulara da değinirim diğer videolarımda. Ses olayını söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bazı videolarımda ses biraz düşük. Çünkü o zamanlar sanırım mikrofonum yoktu. İlk kendi kendime deneyimlerim hala aynı şekilde devam ediyor. Bir tanesinde de tam olarak mikrofon herhalde sanırım bağlanmamış. Yeni yeni öğreniyorum editing yapmayı, işte sesi düzenlemeyi falan. Dilerim bundan sonra çok daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.